İnmesin diye seve seve fedai can eyleyen aziz şehitlerimizin, cümle şühedamızın ruhlarına da hediye gönderdik. Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, gene hasıl olan ecrü sevabı bu dava uğrunda, bu Kur'an uğrunda, bu İslam uğrunda hizmet etmiş ve ahirete göç etmiş olan hocalarımızın, alimlerimizin, evliyalarımızın, üstadlarımızın ruhlarına da ayrı ayrı hediye gönderdik. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, gene okunanlardan, hatmi şeriflerden, sure-i celilelerden hasıl olan ecrü sevabı şu anda huzurunda bulunduğumuz Şeyh Edebali Hazretlerinin aziz ruhlarına hediye gönderdik.
Amin.
Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Şefaatlerine cümlemizi nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, şu anda huzurunda bulunduğumuz beldede mübarek Ertuğrul Gazi ve onun akrabayı talukatlarından, sevdiklerinden, alplerinden, şu anda huzurunda bulunduğumuz bu mescidin yanında meftun bulunan bütün büyüklerimizin, alimlerimizin ve isimlerini saymış olduğumuz ve bu beldede meftun bulunan bütün merhum ve merhumelerin, mümin ve müminatın ruhlarına da ayrı ayrı hediye gönderdik. Haberdar eyle ya Rabbi. Burada meftun bulunan büyüklerimizin şefaatine cümlemizi nail eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya İlahel Alemin. Gene okunan hatmi şeriflerden, sure-i celilelerden hasıl olan ecrü sevabı, uzaktan yakından üşenmeyip bu mübarek yerlere gelip ziyaret eden, şu anda burada bulunup da duamıza amin diyen şu güzel insanların, Ya İlahel Alemin, annesinden, babasından, eşinden, dostundan, akrabayı talukatlarından, sevdiklerinden, dedelerinden, ninelerinden ne kadar ahirete göç etmiş olanlar varsa bir cümle onların da ruhlarını hediye gönderdik. Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Okunan Kur'an-ı Kerimler hürmetine onların kabirlerini pürnur, makamlarını âli, seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, bizler de elbette şu üç günlük fani dünyadan göçüp gideceğiz. Toprağın altına gireceğiz. Bizim de arkamızdan güzel güzel Kur'an-ı Kerimler okuyup gönderecek, bizleri hayırla yad edecek evlatlar yetiştirebilmeyi, torunlar yetiştire, yetiştirebilmeyi, hafızlar yetiştirebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizler de elbet göçüp gideceğiz.
Amin.
Şu emaneti sana teslim edeceğimiz zaman geldiğinde, gözümüzü tavana diktiğimizde, sağımızda Kur'an, gönlümüzde iman, dilimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Allah, Allah, Allah diye diye çene kapamayı, şu taşıdığımız emaneti sana hakkıyla